Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaş kuzenim Eşref'le birlikte güç ligi puan kasıyoruz. Aa, gene oynadığımız harita geldi.
Yine aynı.
Arkadaşlar biz video başlamadan önce bir kere oynamıştık. Bak gene aynı taktik, tamam.
Tamam ya, ben şimdi
Bu sefer bak Jesse al.
Lan niye saklanıyorsun o? Ben alacağım. Hayır, Jesse almayacağım ben.
Tam Jesse yasaklayayım ben. Ama Amber. Adamlardan Amber. Of.
Of, çok kötü oldu. Ama alırız. Sıkıntı değil.
Yok yok.
Alan hasarı.
İnşallah onlarda Amber yoktur.
Yok.
Oğlum buna full efsanevi mi oynuyor?
Yok lan.
Dur benim
Sen böyle can basabilen bir şey al. Hemen var mı senin?
var.
O zaman onu al bence. Hem güçlü karakter var hem.
Kankam Colette. Colette.
Kim bize can basacak bu sabahtan?
Cana gerek yok şu anda.
Ha yok sana neyse.
Ben sağdan oynayacağım. Sen sen sağ oyna Barley ile birlikte.
Sol.
Bizim Barley sağa gider.
Sen, sen Barley'li, sen Barley'i takip et. Ben tersini yapacağım.
On değil, sen tek olma diye diyorum.
Yok ben tek de alırım, merak etme. Ben sol olurum. Sen sağa geç.
Dikkatli oyna kanka.
Senin burada karanlık Lord Spike var lan.
Biz ko... Oha adama bak.
O kadar derecede kötüyüz. Abi adamlar hep efsaneden oynamış. Ben bunlara... Abi bunlar para yatırmış mı?
Aa ulti atarken öldüm.
Uy.
Onların kuleye ben ulti attığımda çok düşüyor onların.
Ölmek üzere. Dedim öldü.
Aga be, Spike alıyor.
Karanlık Spike efsane gözükmüyor mu oyunda?
Ha.
Hem efsane gözüküyor hem de efsaneden öldüğümüz karakterler. Adam ben ölüyorum.
Hı.
Ben birini aldım. Alabilir misin onu? Öldüm.
Kanka sen git git git.
Ben gittim sana güven hava hava. Vay, vay.
Ben şimdi onlarınkine ulti atacağım.
Abi karanlık Lord Spike beni yedi.
Attım ultiyi. Vurdum bayağı bir.
Bana ben öldüm. Ama merak etme, suyu ben soktum ben.
Oha, Crow kafama uçtu. Crow sağda, sen sol oyna. Sol oyna.
Ulti atayım mı?
Dynamike vuracak ama oradan.
Hiç vuramadı da yani. Abi hepsi burada. Aldılar.
Dondum ben. Sık sık uzaktan uzaktan sık.
Uzaktan çıkıyorum. sekiz bine kadar gitmişti canım dört.
Bizim Barley'i bitirebilir.
Yok bitiremez. Daha yakında yüzde yüz var dedim mi? Ama şimdi bizi bitirebilirler. Öl lan. Öl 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 öl.
Yes be, bitirdim.
İyi abi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi.
Adamlar.
Adam para yatırıyor.
Adam ikisi max bir de.
Aynen.
Max dedim de aksesuarlar falan yok. Ben yine sol, siz yine sağ.
Çok iyiyiz. Aynen aynen.
Uy.
Sen alırsın onu, adamsın.
Aldım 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 da şu da geldi.
Öldün.
Hayır ölmedim de yüz dört yüz dört zarar veriyor. Hem de yavaşlatıcı bastı.
Arkadaşlar bir aksa oldu, o yüzden video durdurdum. Yendik maçı. Hangi haritaya gelecek?
Markette adını gösterirsin.
Aa, cici mezarlık.
En sevdiğim de ama bu.
Bak onlar bizim şu sağ tarafı kıracak.
Dynamite. Dynamite alıyorum.
sekiz bit al.
Dynamite oğlum ya.
sekiz bit al.
Dynamite, Dynamite.
Onlar sağ kıracak da aynı. Aa, bizimki oyundan çıkmış.
Aa.
Atalım yeni üye.
Yenisini bulmuş. Sohbet açıldı, iyi oldu.
Yeni üye arayalım. Şarjım on bir kalmış. Aa, Daryl geldi.
On bir. Oha.
Aa, hazır hazır ver.
Üç.
Adam çıktı ya. Hemen hazır vereceğim ki oynasın.
Hadi hadi sen al da.
Aratıyorum. Geldi. Hazır. Adam.
Aa, adam burada da maymun.
Aa, gene aynı harita. <laughs> Arkadaşlar üç tür bu harita geliyor. Gene aynı taktik. Ben şey alacağım. Colette.
Hayır.
Colette alan hasar çok vuruyor. Ne yasaklayayım Jesse. Adamlarda Amber varsa ama kötü olur.
Abi sen kendi adamların adamların kini göremiyor musun yasaklarken?
Heh.
Ben yeni aldım.
Nasıl? Tamam.
Emzikimi. Oo.
Ya bu ne ya? Ban yiyeceğiz. Böyle hareket vermeyince beş dakika ban, güç liginde oynama banları falan veriyor arkadaşlar.
Biliyorum. Biliyorum.
Hazır ver.
Uy.
Oğlum niye çıkıyorsunuz ya?
Abi biz tek mi kasın? Veya normal maç atalım.
Yok ya, burada kasalım ki kaç gün kaldı? Dur bakayım.
Ben tamam. Dur,
üç gün sonra ödülünü verecek neredeyse.
abi
Aa, bakta kaldı.
ne oldu?
Hazırda kaldım ve iptale basıyorum, olmuyor. Ben bir çık gir yapıyorum.
Kaka, ha, tamam ben de çıktım. Abi ben normal atalım diyorum.
Yok ya.
Ben savaş topumu çektim, seni bekliyorum.
Bekle iki üç defa daha orada oynayak, hem seninkini yükseltek, iki bin tane yıldız puanı verir sana.
Abi ya. Bana daha bin lan bin bin. Ben ne kadar onu?
Tamam işte iki bin yapalım. üç gün sonra verecek zaten. Bana üç bin yedi yüz elli verecek. Gel kanka.
At kanki.
Arabi'yi davet etmişim lan.
Araba kulu. Abi bende de bakta kaldı. Güçlü günü takımı alamıyorum.
Kabul etsene.
Para gelmediği için Dur bakalım. Katılma.
Şimdi geldi mi?
Daha demin katılma istedi, isteği yollamıştım. Niye kabul etmedi?
Gelme.
Abi V S atak Piper veya Mortis.
Ben de yok.
Mortis.
Şurada kasalım da.
Abi Mortis ya.
Sezon da şey versin. Aa bari hazır.
Böyle yapamayacağım orada.
Aha girdi. Yılan çayırı.
Burada ben efsane, tek efsanevimi alayım mı?
Keşke Tara'nın bende gösterme şey olsaydı.
Yok mu?
Yok. Eşo kanka burada Emz al.
Abi. Aa, burada güzel mi?
Eşref Şeli al.
Tamam.
Şeli al Şeli.
Hı, geldim. Oo, bizim Leon'a bak.
Ben ne yasaklayayım? Bul yasaklayayım.
Bulmuyor bu.
Sıra bizde olmayacağı için ben niye Şeli yasaklamadım biliyor musun? Sıra çünkü sıra sende olacak.
Ben çok.
Onlarda olsaydı Şeli'yi yasaklardım.
Abi keşke bunu yasaklamasaydım.
Hı? Yok lan. Adamlar da bunu yasaklamış.
Abi adamlarda keşke yok. Ama bizim var ya, Barley var ya şu an.
Hı.
Daha demin bir Leon çıkardı.
Adamlar yanıt vermeyecek.
Yanıt vermeyecek derken.
Süre doldu, niye yanıt vermiyor bu? Ay. Oğlum adamların hepsi birden seçmiş. Ne oluyor?
Abi ne oldu? Ben hala ana ekrandayım.
Ben de bilmiyorum. Bakayım. Tamam işte orada olacağız. Ben ne alayım?
Al gitsin o.
Rosa alacağım.
Aynen güzel oldu.
Diğer aksesuar işte bu. Adam Daryl aldı çok.
Adamlar Max çıktı da sıkıntı değil. Ben ileri atmayı aldım.
Adamlar yenebilir. Bizim adam Barley almış. Burada Barley alınır mı?
Keşke şey alsaydım ya. Edgar. Çok güzel giderdi burada Edgar abi ya.
Bak siz soldan gidin. Ortadakini hiç almayın. Ben onları yavaşlatacağım şimdi.
E, alır.
Ben Edgar'ı öldürdüm.
Burada bir tane Doraemon var. Bak Doraemon.
Sıkma ultiyi boşuna.
Ulti atmayacak mı?
Bu da öldü.
Evet.
Aa canı yok. Öldü. Ağzını. Çak ulti. Ha, gerek yoktu.
Ee,
Aa yeniliyoruz. O nasıl?
bana abi.
Kalk kalk çak. Adam.
Öldü. Öldü.
Ağzını. Savaşa mı gidiyorsunuz oğlum, bu ne? Ben öldüm.
Savaş abi sen hakikaten öldün.
Eşi arkanda. Aa Daryl.
Sen niye arkamda vurdun? Hayır vurdun. Abi ikisine de aynı anda vurdum.
O sık bir tane adamsın. Dön geri.
Aa!
Edgar gelecek, ben onu alırım.
Aa, korkuyorum.
Öldü bu. Burada kalın burada. Onlar buradan gelecek.
Ultinin dolmasına çok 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 kaldı. Ben de gidiyorum.
Gitme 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 gitme.
I rose to the occasion.
İyi aldım. Öldüm öldüm öldüm.
Çak şunu.
Öldüm ben öldüm öldüm.
Yok ölmedi.
Ölmeyerek mi?
Ölmeyeceksin ölmeyeceksin.
Tam kim de kurtar.
Eşo adam geldi yanına.
Gördü gördü beni fark etmedi.
Gel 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 gel.
Beni fark etmedi lan.
Fark açtık kanka. Rosa çok iyi. Ağzını kırayım. Bizi nereden gördü?
Bizi görmedi ki. Kral hala aldı.
Aa burada. Of Eşo.
Alamadık, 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 alamadık.
Yenildik be.
Koş koş koş.
Al onu. Al onu. Üstten gidiyorum, al onu.
Neredesin lan? Ya.
Ya aga be, bizim Barley çok kötü oynuyor ya.
Sonunda sağda ölmeseydi sıçradı.
Bizim Barley burada Barley mi alınır ya? Kanka bak sen orada niye adamların yanında durdun ki? Gelsene.
Hayır, karambolü adamlar beni görmedi orada.
Ölmeyeceğini bilmiyor mu? Yüz vuruyor iki tane zaten. Bak bekle, ben aksesuar basacağım.
Bas.
Tamam gel gel gel.
Ultimi de doldurdum. Yerim ben bunu.
Gel. Bizim adamı öldürüyorlar.
Kestane şekeri gibi yerim. Aa!
Bravo. Daryl gelecek, gitme oradan.
Sana nasıl vurdum ben?
Ha?
Ben senin adama nasıl vurdum orada?
Bizim adam gitme ya. Gel gel. Ağzını. Eşo dön dön.
Hayır hayır hayır.
Eşer dön.
Lan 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 yemedim. Abi ultim doldu ama. Aa salak. Gel buraya şimdi ben seni yemeyeceğim.
Alın onu. Eşo solda.
Gerek yok gerek yok.
Ee, gerek yok, adam kafanı üstü.
Ama öldürdü.
Bravo. Bizim adam ne yapıyor? Eşo yardıma git. Edgar var.
Böyle yerim bak adamı ben. Sen açtım.
Ben öldüm. Kaç kaç. Bas ultiyi kaç.
Ya uçamadım abi, öldürdüler beni. Ama sen beni öldürdün.
Dön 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 dön.
Çok karmaşık bir şey bizim Barley her zaman rush atmaya oynuyor. Yenilme ihtimalimiz var.
Evet.
Şu.
Dön dön dön.
Aa çok güzel. Benim ultim bir vuruşa kaldı.
Bu ne ya?
Bizim Barley öldü.
Dön dön gel gel biz dönelim.
Hayır hayır bekle bekle.
Bravo.
Karışma lan benim.
Hadi ya bakalım.
<laughs> Love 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 love
Hadi yallah lobi.
Al.
Hadi yallah.
Ah be, ulti atsam güzel olurdu.
Hadi yallah. Beni alsaydı bu arada yeniyorlardı.
Bak ucu ucuna.
Bizim Barley çok hata yapıyor.
Adam direkt rushçı lan. Nasıl yapayım?
Aynen.
Ben yine soldan gidiyorum.
Yok gel gel. Bizim Barley A F K mı kaldı?
İyi de olabilir bak.
Bak gel gel gel. Bastığımda adamın yeri belli olacak.
Al.
Bastım.
Hepsini burada alırlar. Aa.
Dön dön dön, bir şey yok. O gelecek can az diye. Gel gel benim buraya gel. Yavaşlatacağım onları.
Abicim ben. Ben burada yerim ama. Yerim.
Aha yedim şu an. Beni de yediler. Gel gel buraya gel buraya gel.
Oo. Aa, abi. Abi.
Hı.
Dalıyorlar.
Gitme gitme önde.
Tam çok pis dalıyorlar ha.
Bak Edgar geliyor.
Geldi geldi geldi.
Öldü o.
Benim ultimin dalmasına yarım var.
Ge- Daryl geldi.
Gel lan. Allah'tan ultiyi atamadım. Öl, öl artık ama ya.
Kanka sen niye orada pusuyorsun? Pusmayacaksın.
Tutmadım ki, kaldım orada, dondum.
Gitme öyle adamların yerini.
Aman çıktılar bunlar da benim canıma. Bu ne ya? İki saattir.
Sen ne yapıyorsun?
Ben sana demedim ki.
Saldın şu an sen oyunu.
Evet sanki. Olabilir. Daha otuz dokuz dakika var. Yavaş yavaş oynuyorum.
Canı çok az. Önünde Crow'un canı çok az.
Tek kuralın değil ki canı olan. Abi hepsi burada. Hemen aldık birini. Aa, hay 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 hay.
Sen saldın ya. Çok saldın sen. Çok gitti. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.